on sekiz yaşın üstünde olmaları gerekiyor. Halat çekme yarışması için yedi kişilik takımlar kurulması gerekiyor. Yağlı direk için de isim yazdırmanız gerekiyor. İsim yazdırmayanlar sonradan ben de katılacağım diyemiyorlar maalesef. Evet sevgili Sinoplar, değerli konuklar, Sinop'umuza, kuzeye, Türkiye'nin en mutlu şehrine, Türkiye'nin en kuzeyine tekrar hoş geldiniz diyoruz. Şöyle güçlü bir alkış istiyoruz sizlerden. Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, protokolde görüyorum sizleri. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Değerli konuklar, Sayın Valimiz Doktor Mustafa Özarslan, Sayın Belediye Başkanımız Metin Gürbüz de şu anda tribünde yerlerini aldılar. Hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Tribün neresi?
Evet, o zaman yüzme yarışmasına katılmak isteyen sporcu kardeşlerimiz, sporcularımız karşıya iskeleye geçsinler lütfen. Karşıya iskeleye geçin lütfen. Yüzmede isim almıyoruz. Oradan yarışmaya katılıyorsunuz. Buraya gelenlerin isimlerini hakem heyeti not edecek.
Şurada mı bitecek?
Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Protokol, saygıdeğer